Evet, ilk kez deneme yapalım dedik. Herkes alıyor diye enginar aldık. Yalnız aldık bir gün bekletince siyahlıklar olmaya başladı. O siyahlıkları kestim, böyle oldu artık mecburen. Ama dediklerine göre önceden bunu limonla ıslatmak gerekiyormuş. Biz de şimdi bunu bolca limonla şöyle ovalım. Hatta bunu bekletirsek bu limonun suda kararmaması için bu şekilde yapmak gerekiyormuş. Evet. Bunu bu şekilde limonladık. Limonla hazırladık. Daha sonra iç harcı için bezelyemizi haşladık. Soğanımızı soyduk. Yine aynı şekilde havucumuzu, patatesimizi haşladık. Bunları da küçük küçük doğrayıp güzel bir harmanlama yapacağız. Bunu zeytinyağlı olarak yapacağız. Zeytinyağlı yaparken yapanlara sorduğumuzda buna portakal suyu da sıkınca çok güzel olduğunu söylediler. Bu nedenle portakal suyunu da ben şöyle sıkıp burada bekleye koysun diyorum. Ondan sonra böylece portakal sulu, limonlu, zeytinyağlıca bunu bir güzel pişireceğiz. Evet, bu şekilde başlangıcını yaptık. Sonraki başlangıcımız nedir? Soğanlar bunun içerisinde pembeleşene kadar pişirelim birazcık. Küçüklü büyüklü doğrayabilirsiniz. Soğanlarımız yağda kösülsün güzelce. Tahta kaşık kullan. Diğer tenceremizi de şöyle yan tarafa koyuyoruz. Bunlar da pişsin, yumuşasın diye bunları da diğerleri gibi haşlayacağız. Limon suyumuz, portakal suyumuz var. Yetmeyen yerinde şöylece su da dökelim. Zeytinyağımızı da keyfinize göre yarım çay bardağı kadar şöyle üzerine döküp zeytinyağı tadını verelim. Evet, enginarlarımızı biraz yumuşayacak şekilde bir yarım saat kadar pişirelim. Yumuşacık olsun. Acele de etmeye gerek yok. Zeytinyağlıca. Bunlar burada pişerken biz de ne yapıyoruz burada? Yan tarafta soğanlarımızı Kösülttük. Bunlar da burada bir harman yapıyoruz. Şöylece havuç ve patatesleri de küçük küçük doğradık. Bunları iç harcı olarak koyuyoruz. Bunlar da hafifçe kavrulduktan sonra enginarların üzerine koyarak pişmeye bırakacağız. Buna da biraz zeytinyağı dökelim. Evet. Zeytinyağı tabii enginarda güzel lezzet veriyor. Mevsime göre farklı şekilde yapabilirsiniz. Nohutlu da yapabilirsiniz. Piyaz gibi fasulyeli de yapabilirsiniz. Haşlayıp da üzerine koyarak. Yani çeşit garnitür gibi üzerinde durması, pişince güzel bir lezzet vermesi için böyle bunu kavuruyoruz. Evet, soğanlıca, soğanını seven, sarımsağı seven sarımsak da koyabilir. Bu şekilde bunu böyle bir kavurup hazırlayalım. Yan tarafta da enginarlarımız hafifçe pişip yumuşadıktan sonra üzerine ekleyerek pişmesini devam ettireceğiz. Evet, bu şekilde burada enginarlarımız pişti. Üzerine hazırladığımız garnitürü koyarak birlikte pişmek üzere bırakacağız. Şöyle bakıyoruz. Yumuşak bir kıvam elde ettikten sonra hepsini birlikte devam ettirip pişirelim. Evet, şöylece üzerine koyalım bunları. Fazla gelenleri de zaten üzerinde dursun istiyoruz. Birlikte kaynasın. Bolcana içerik yaptık. Enginar ne kadar aldıysanız ona göre aslında içini hazırlamak iyi olacak. Geri kalan kısmını da servis tabağına dökerek isteyen garnitürünü ayrıca yiyebilir diyoruz. Bu şekilde üzerini dolduralım. Daha sonra da hepsini birlikte üzerine dökelim. Böylece pişmeye bırakalım.
Evet, enginarlarımız bu şekilde yumuşacık olana kadar pişirip hazırlıyoruz. Daha sonra da servisine devam edeceğiz. Şöyle kaşığa yapışanları da alalım. Evet, tadını tuzunu nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Zeytinyağlıca enginarımızı pişmeye bırakıyoruz. Yumuşacık olacak şekilde orta hararetli ateşte bunu pişirelim. Servisini yapalım. Mis gibi enginar yemeğini yaptık. Lezzeti hala bir şekilde oldu. Enginarlarımızı limonla sıktık. Limonu içerisinde zeytinyağıyla birlikte haşladık. Daha sonra ayrı tabaklarda bezelye, patates, havucu pişirdik. Böyle üzerine sepeleyip haşladığımız, kavurduğumuz içeriği ile birlikte yarım saat daha pişirdik. Lezzetiyle, portakal suyuyla mis gibi bir enginarımızı elde ettik. Bolcana içeriğinden de yanına koyarak lezzeti hala bir enginar yemeğini hazırladık. Zeytinyağlı, limonlu, bol lezzetli enginar yemeğimiz hazır oldu. Afiyet bal şeker olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.